Sıcaklarda çalışmak çok güç. Bazı sektörler için ekstra güç. Bunlardan biri de mangal başında bir şeyler yapmak. Tam öyle bir yerdeyiz. Önce ustamızı tanıyalım, buranın sahibi. Ne haber, iyi misiniz? Merhaba.
Teşekkürler hocam. Siz nasılsınız?
Sağ ol. Sizi tanıyalım.
Sağ olun. Mehmet İşten ben.
Öyle dönelim.
Mehmet İşten.
Mehmet abi, kaç yıldır işletiyorsunuz?
Efendim abi. Abi biz e, yani yedi sekiz ay oldu da ustamız tabii kırk beş yıldır bu sektörde. Aynı zamanda benim abim.
O güzel.
Eski kurtlardan yani öyle söyleyelim.
<laughs> Tamam, işin içindesin.
<laughs> Aynen aynen öyle.
Nasıl, sıcak olmuyor? Sıcak havada zor değil mi?
Vallahi hocam bu şartlarda zaten hani hava sıcaklığı falan mevsim normallerinin üstünde bizi ayrı bir e, yokuşa sürüyor yani öyle söyleyelim.
Evet.
Bu şartlarda da hizmet etmeye devam ediyoruz yani. Tabii hizmet etmeye çalışıyoruz.
İşler nasıl?
Çok şükür iyi. Yani tabii hava sıcaklığı etkiledi ama inşallah düşecek. Yani temennimiz o yönde.
Ne? Valla Ağustos ayı da böyle geçecekmiş.
Öyle mi? O zaman bittik yani.
Öyle diyorlar. Şey, fiyatlar nasıl ya?
<laughs> Hocam çok uygun.
Bayağı insanlar şikayet ediyor.
Gerçekten çok uygun. En azından hava sıcaklıklarına istinaden hani fiyatlar biraz soğuk olsun yani öyle. Tabii tabii biraz üşüyelim yani. Fiyatlar iyi gelsin.
Evet.
Şöyle ufak bir dipnot geçeyim. yirmi dört şiş ciğerimiz altı porsiyon ciğer bin yüz liraya geliyor. Tabii bunun yanında ekmeği, salataları, yani köz soğanı, köz biberi, altı çeşit mezemiz var. Adana'mız aynı şekilde.
Kiloyla mı satıyorsun?
Kilo, isteyene kilo, isteyene porsiyon. Tabii şimdi kalabalık aileler olduğu için, kalabalık çevre olduğu için mesela adam dükkanda misafiri geliyor. Adam ne diyor? altı yedi kişiyiz. E bize bir kilo ciğer bin yüz liraya patlatabiliyor. E günümüzün şartlarında o altı porsiyonu dışarıdan istese tabii daha farklı şeyler olur. Aynen öyle.
Ne genelde satıyorsunuz? Ciğer.
Hocam ciğerimiz iyi. Adana'mız kıyma ustamız zırhtan geçiriyor. Adana'mız mesela tutuluyor. Özel e, müşterilerimiz falan var. Bir de tavuk ızgara çeşitleri var. Ekonomiyi baz alırsak tabii tavuğa da bir rehavet var yani.
Tavuk, tavuk. Biz, biz evde de tavuk kullanıyoruz.
Tabii tabii kesinlikle. Değil mi? <laughs>
Ya burada bile ısındık Veli, hele bir geçelim. Selamünaleyküm. Kaç derecede bu içerisi? kırk beşti.
İçeri kırk beş ise burası seksen doksan dereceyi düşün abi.
Zor olmuyor mu?
Hayat şartları, bizler de hizmet ediyoruz insanlarımıza. Elimizden gelene kadar boş insanları geri göndermiyoruz. Yani dolu olan insanlar hizmet etmek için elimizden gelen neyse onu yapıyoruz. Hayat şartlarımızda bugünkü şartlarda üç yüz liraya, altı yüz liraya iki tane insan karnını doyurup lokantada girebiliyor hocam.
Sen bir de duş mu aldın böyle her şey ısın?
Yok hocam, terdir.
Allah'ını seversen.
Eyvallah.
E günde kaç saat bu ateşin önünde duruyorsun?
on saati buluyor hemen hemen.
Allah'ını seversen.
Eyvallah.
Eyvah. Yani öyle böyle değil ha, bildiğin ateş. Ya e, e, ara ara serinlemek için bir şey yapıyor musun?
Arkadaşla bazen değişiklik yapıyoruz.
Duş muş alıyor musun?
Yok. <laughs> Alamıyoruz onu ya.
Sabah başlıyorsun ateşten, akşam kapatıyorsun.
Başlıyoruz akşama kadar hocam.
Kolaylıklar diliyorum.
Evet hocam, teşekkür ederim.
Çok zor oluyor. Kışın biraz daha iyi.
Kısmet tabii, kışınki şartlar ayrıdır, yazki şartlar ayrıdır.
Ben ateşten, sıcaktan diyorum.
Tabii farklı oluyor hocam, farklı oluyor. Yani yazın, yazın gerçekten yani bugünkü şartlar Diyarbakır şartlarına göre Sıcaklık desen yanmaz.
Evet.
Yanmaz. Biz burada olana kadar yanmaz. Çünkü kırk beş yıl boyunca bu işin içindeyim abi. Evet.
Kolaylıklar diliyorum. Bir de Allah selamet versin bu sıcakta vallahi biz yanıyoruz.
Yanıyoruz abi, görmüyoruz. Her tarafımız yanıyor abi.
Bir yanıyorsa he böyle şişmiş mi değiyor yoksa sıcak?
Yo valla buraya da gör abi. Yani işte abi. Hürmet ederim abi.
Çok önemli bir iş yapıyorsunuz bu sıcaklarda, Allah kolaylık.
Allah razı olsun, saygılarımı sunarım. Biz hizmet için buradayız. Kim gelirse kapımız herkese açıktır.
Eyvallah.
Hürmet ederim abi.
Buranın kapısı açık. Biz girdik, siz de girin ama bu tarafa geçmeyin. Yanıyor bu taraf.
Hürmet ederim abi.
Kolaylıklar diliyorum.
Saygılar abi benim.
Eyvallah.
Allah razı olsun.